Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi de sizinle Yengeç Burcu'nu Mart ayı içerisinde neler bekliyor hemen onun yorumlamasını yapacağım. Bu arada videolarım gecikti arkadaşlar. Özür diliyorum. Küçük bir sağlık probleminden kaynaklı geç kaldım. Umarım şimdiden sonra size yardımcı olabilirim. Yakın geçmişinde yengeç burçları aile konularıyla alakalı yaşamış olduğunuz bazı durumlar sizi birazcık üzmüş olarak görünüyor. Ama bu durum her türlü tekrardan dengeye oturmuş. Şu dönemde çevrenizdeki insanlarla ilgili duymuş olduğunuz söylemler ve size karşı takınılan tavırla alakalı rahatsızlık duymuş olduğunuz bir süreçteymişiz ve bundan dolayı da etrafınızdaki insanlarla ilgili bir temizlik yapma arzunuzun olacağını, bazı insanları hayatınızdan elemeniz gerektiğiyle alakalı düşüncelere girecekmişsiniz. Evet, bu durumla alakalı açıkçası ay sonu gibi olan süreçlerimizde hayatınızdan bazı insanları çıkarmış olacaksınız. Ama bunu illaki ikili ilişki bazında söylemiyorum arkadaşlar. Bu daha çok gördüğüm şey biraz daha genel bir durumla alakalıymış gibiydi. O yüzden sadece ikili ilişki üzerine alınmayacak olursanız çok daha iyi olur diyorum. Ve bir taraftan da başlayalım hemen anlatmamıza. Bakalım neler sizi bekliyor Mart ayı içerisinde. Mart ayının ilk dönemlerinde para kaynaklı olan konularınızla ilgili nasıl olacağınızı merak ettiğiniz ya da iş kaynaklı olan durumlarınızla ilgili sonrasıyla alakalı merak ettiğiniz bir süreçte olacakmışız. Şu şartlar altında ben kötü olarak görmüyorum. Mart ayının ilk dönemlerinde özellikle kendinizi yalnız hissetmiş olduğunuz dönemler atlatacakmışsınız. Bu kendinizi yalnız hissetmiş olduğunuz dönemlerde sanırım sizin yakın geçmişinizde etrafınızdaki insanlara karşı vermiş olduğunuz değerli, etrafınızdaki insanların size karşı olan tutumu arasında ciddi anlamda bir fark varmış ve siz etrafınızdaki kişilere karşı yaklaşımlarınızda gereğinden fazla emek vermiş olduğunuzla ilgili bir üzüntü içerisine gireceksiniz. Evet, kendinizi yalnız hissetseniz de sonrasıyla alakalı herhangi bir sıkıntılı bir süreç söz konusu olmayacakmış en azından. Ve ayın sonları gibi olan dönemlerde iş ve para durumlarınızla ilgili bazı plan projelerimiz olacakmış arkadaşlar. Bu yapmayı düşündüğünüz plan projelerle alakalı bir süre daha sizin için daha iyi olmasıyla alakalı bir süre daha beklemeye karar vereceğiniz bir dönem olacak.
Ve bu dönemimize, döngümüze bakacak olursam bir süre daha beklemek sizin için daha iyi olacakmış gibi. Hatta işle alakalı tam olarak teklif diyemem ama yapmış olduğunuz bir görüşme olabilir, yapmış olduğunuz bir konuşma olabilir, bir haberin gelme durumu söz konusu olacak. Ama bu Mart ayının sonu ve Nisan'ı da bulabilir, bilginiz olsun. Bu konuyla alakalı kesinlikle bunu değerlendirecek olursanız mevcut durumunuzdan çok daha iyi olurmuş. Ve ay içerisinde sizin için önemliymiş gibi görünüyor. İsminde Ü, Ö harflerinin geçtiği bir kişiye karşı yaklaşımınızda yanlış anlaşılma durumunuz söz konusu olacakmış. Buna dikkat edecek olursanız çok daha iyi olacak. Ve ayın genellemesine bakarsam ikili ilişkiniz merkezli bir ay geçirmiyoruz ama yine de ikili ilişkinizde neler yaşanacak diye bakalım. İkili ilişkinizle alakalı karşınızdaki insanın beklentileri ve sizin beklentilerinizle ilgili arada çok fazla fark olduğunu görecekmişsiniz ve bundan kaynaklı da kendinizi geriye çekmiş olduğunuz bir ay içerisinde olacaksınız. Hatta ayın ortası gibi olan dönemlerde ikili ilişkinize karşınızdaki insanı etkileyen başka insanların olduğundan dolayı bir huzursuz dönem yaşayacağınız, hani birkaç günlük bir süre bir huzursuzluk yaşayacak olarak duruyorsunuz. Fakat bu huzursuzluğa rağmen ikili ilişkisi stabil olan insanlar için devam edeceğini söyleyebilirim. Bu yine aynı kişiler evli ya da nişanlı olanlar için ise bu geniş aile kaynaklı olan durumlarınızda sizi huzursuz eden olaylarla ilgili küçük şeyleri o anda yansıtacak olursanız karşınızdaki insanlara sanki çözümü çok daha kolaymış gibi arkadaşlar. Siz biraz daha zaman verirsiniz ya bazı şeyleri anlamak için. Siz de kendiniz zaman veriyormuşsunuz. Fakat bu zaman daha çok bir şeyleri çözmekten ziyade sizi öfkelendiriyormuş gibi bir durumda görünüyor. Yalnız olan yengeç burçları için ise şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. En azından Mart'ın sonu, Nisan gibi evet hayatınızda beklentiniz olan, yani istemiş olduğunuz biriyle daha yoğun konuşmalar içerisinde olacaksınız. Fakat ayın ortası ve 20'sine kadarki dönem içerisinde istediğiniz gibi bir durum söz konusu değil ve kırgınlık yaşamış olduğunuz, geri gelsin diye bekleyen yengeç burçlarımız varsa ayın 3. haftasına kadarki süre içerisinde istemiş olduğunuz kişiyle bir haberleşme, bir konuşma durumumuz olur. Fakat bu konuşma durumumuzla alakalı bir dönem bir şeyler yaşarız ama uzun vadede hayatınızda olmayacağını bilmeniz gerekiyormuş. Ve yine genellemede neler sizi bekliyor? Genellemede dediğim gibi etrafımızdaki insanlarla ilgili bir uzaklaşma sürecimiz olacak. Ve bunu yaparken de en azından mantıklı bir şey yapıyorsunuz.
Bu duruma sizi neyin getirdiğini <clears throat> çok net bir şekilde söyleyerek, problemin ne olduğunu söyleyerek hareket ediyorsunuz. Bu durum sizi suçlanmasındansa çok daha iyi gelecekmiş gibi. Yalnız arkadaşlar ayın sonlarına doğru olan süreçte sağlıkla alakalı küçük bir problem yaşayacağınız bir dönemde olacakmışsınız. Ve anladığım kadarıyla göğüs, kalp, hani bel yukarısı ve boyun arasında olan bir bölümle ilgili küçük bir sağlık problemimiz söz konusu olabilirmiş. Onun dışında ciddi anlamda bir problemimiz yok. Ve işle ilgili ay sonu ve Mart ayının ilk dönemleri gibi olan süreçlerimizde arkadaşlar alacağınız bir teklif, yapacağınız bir konuşmayla ilgili sizin için nasıl olacağına dair bazı düşüncelerimiz olacak. Bu işi en azından şu anki gördüğüm görüntüde değerlendirecek olursanız sizin için çok daha iyi olacakmış gibi duruyor. Bu ikili ilişkisinde başkasının müdahalesi olduğunu öğrenen arkadaşlar anlık tepkiyle şöyle koparım böyle koparım gibi söylemleriniz olacak. Birebir olarak bir kopuş söz konusu değil ve illaki herkes de değildir ama yengeç burçları siz ikili ilişkinizde sanki problem yaşamış olduğunuz dönemde başka birileriyle de konuşmaya ihtiyaç duyarsınız ya. Sizde de başka kişilerle direkt olarak sevgililik olmasa da konuşma ihtiyacınız olacakmış. Ufak tefek konuşmalarınız olsa bile mevcuttaki ilişkinize devam edeceksiniz. Eğitimle ilgili beklentisi olan yengeç burçları için ise eğitimle alakalı çok rahat tavırlar sergilemişsiniz. Ayın ilk dönemleri de bu şekilde. Bir dönem bir düşünce olarak eğitime yoğunluk vereceğinizle ilgili şöyle yapacağım, böyle yapacağım plan projeniz olsa da eğitim konusunda fazla tembel ve sorumsuz davranıyorsunuz. Bu konuda yengeç burçları eğitimle ilgili sorumluluğunuzun üzerinde dursanız çok daha iyi olurmuş. Ve genel anlamda nasıl bir ay dediğimiz zaman genel anlamda etrafınızdaki insanlara olan tepkinizi saymazsak sizin için kötü bir ay olmayacakmış arkadaşlar. Aşk hayatınızla ilgili genellemede ikili ilişkinizle ilgili ayın 20'sine kadarki sürede ufak tefek problemlerimiz söz konusu olsa da bu problemlerin sonrasında ikili ilişkinizde her türlü sizin kontrolünüzde olacakmış gibi. Ama şu dönemde hayatınızda olan kişiyle alakalı karşınızdaki insanın eksikleriyle ilgili isterseniz o kişiyi uyarın. Neden böyle bir şey söylüyorum? <laughs> Uzun vadede sizi başkasına kaptırma ihtimali çok yüksek. Çünkü yeteri kadar sizi doldurabiliyormuş gibi ya da hak ettiğinizi verebiliyormuş gibi görünmüyor arkadaşlar. Tabii ki yine de tercih sizin.
Ve yine genellememizde neler olacak dedik. Bu etrafınızdaki insanları uzaklaştıracaksınız demiş olduğum durumda da arkadaşlar, özellikle anladığım kadarıyla yakın çevrenizden isminin içerisinde E harfi merkezde olmakla beraber sanırım M harfi de var ya. E, M harfinin geçtiği, N de olabilir. Harfinin geçtiği birilerini merkezde olmakla beraber uzaklaştıracağım düşüncesine giriyorsunuz. Evet, uzaklaştırmak sizin için iyi olacakmış. Tek kişinin dışında size zarar verdiğini düşündüğünüz herkesi uzaklaştırın. Bence de size katılıyorum. Ve yine genellememizde olan durum, bir grup yengeç burcumuz duygusallıkla alakalı geride kalmış olan biriyle ilgili alacağınız haber ya da duyacağınız duyumdan dolayı bir yoğunluk yaşayacaksınız arkadaşlar. Fakat geçmişinizde olan aşk ise de, problem ise de, hatta kopmuş olduğunuz evlilik varsa bile onu geride bırakmanız gerekiyor. Çünkü bu kişiyle bir gelecek sizde söz konusu değil, bilginiz olsun. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.